Sordular Zübeyir abiye.
Ya ben de niye soğuk dedim.
Risale-i Nur'u diyor anlamıyoruz. Demiş ki anladıkların var mı hiç? Demiş. Var demiş. Ne yaptın ki onu? Yani yaptın mı fiil? Anladıklarından ne oldu ki? Şey sormuşlar Hulusi abiye. Anlamıyoruz diye. Hulusi abi demiş ki haram yiyorsunuz demiş. Rüştü abiye ben sordum. Rüştü abi böyle diyorlar dedi. Ben farklı düşünüyorum. Niye anlamıyorlar dedim abi. Yalan söylüyorlar. Ben de diyorum ki ha? Ben de diyorum ki
Hepsinin cevapları güzel yani, güzel yani. Güzel cevap vermiş.
evet
Çok çok orijinalini Rüştü abi söylemiş.
Rüştü abi çok orijinal.
Çok orijinal bir şey söylemiş.
Allah Resulü Müslüman şunu yapar mı demişler. Yapabilir. Bunu yapar mı? Yapabilir. Bunu yapar mı? Yapar. Peki yalan konuşur mu demiş. Asla. Konuşuyorsa diğerleri de zaten. Şeyde ben de dün ciddi böyle misafirlerim vardı Pakistanlı. Bilim adamları, profesör ya. Üniversitede Türkiye'de görev yapıyorlar. Türkçe zor konuşuyorlar. Onlarla beraberdim. Bir tanesi de ayrıyeten Türkiye'de Kur'an okuyor, tefsir yapıyor cemaata. Daha çok Pakistan, Afganistan, oralara, Azeriler de var içlerinde. Onlara şey yapıyor, ders yapıyor, tefsir dersi yapıyor. Onlar için de dedim ki şeytanı ilim ile mağlup edemezsiniz. Çünkü senin bildiklerin ve alternatifini de biliyor. Ona delilim de şudur. Ve alleme Adem'e esma'yı külleha. Adem'e isimleri öğrettik dedi. Onu halt etti mi? Etti. Direkt yapamadıysa havasıyla hevasını kandırıp yaptı. Yaptı mı yapmadı mı? Yaptı. Biz öyle evirip çevirmeyelim. Yaptı. Ama ilmin cemi, bütün ilimleri ona öğrettim dedi. Oldu. Peygamber gitti, çekip gitti. 100.000 nüfusluk Ninova'dan çekip gitti Yunus Aleyhisselam. Çekip gitti. Ha? İlmi yok muydu? Vardı. Peki ya nedir ya, ne uzatıp duruyorsun? Şeytanı şeytanda olmayan sıfatla mağlup edebilirsiniz.
Şeytanda olmayan sıfat nedir? Fiil. Teslimiyet. İmanı vardı şeytanın. Bak ne diyorsun ya? Allah inkar etmedi. Etti mi? Yok. Peygamberleri inkar etmedi. Ahireti inkar etmedi. Melekleri. Hiç duydunuz mu? Kaderi inkar etti. Etmedi. Şeytan bile kaderi inkar etmedi ki şeytan, kaderi inkar edenler var. Peki şeytan niye şeytan oldu? İslamiyeti yoktu. İslamiyet teslim ve inkiyat neydi? 34 mektubatta. İslamiyet, iman izandır. İslamiyet iltizamdır. İltizam nedir? Teslim, tevekkül ve inkiyattır. Fiil. Fiil yok. Çünkü Allah'ın vaadi var. Peygamberimize söylettiriyor. Bildiklerinizle amel ederseniz bilmediklerinizi öğretirim demiş. Biz bildiklerimizi yaşamıyoruz. Ondan. Peki toplarsan bu silsilelerin cevabını. Zübeyir abi demiş ki bildiklerin yani ne oldu yani bildin de ne oldu ki yeni talep ediyorsun yani bilmiyorum anlamıyorum Risale-i Nur diyorsun. Hulusi abi dedi ki haram yiyoruz. Rüştü abi dedi ki yalan söylüyoruz. Ben de diyorum ki yaşamıyoruz.
Hepsi doğru abi.
Evet. İddia ediyoruz.
Yani Zübeyir abi demiş ya, cihat cihat diyen kardeşlere sonunda cihat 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 diyorlar. Yani çene yapıyorlar.
Evet.
Cihat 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 cihat.
O kadar. Sordular Zübeyir abiye.
Ya ben de niye soğuk dedim.
Risale-i Nur'u diyor anlamıyoruz. Demiş ki anladıkların var mı hiç? Demiş. Var demiş. Ne yaptın ki onu? Yani yaptın mı fiil?
Öyle
Anladıklarından ne oldu ki? Şey sormuşlar Hulusi abiye. Anlamıyoruz diye. Hulusi abi demiş ki haram yiyorsunuz demiş. Rüştü abiye ben sordum. Rüştü abi böyle diyorlar dedi. Ben farklı düşünüyorum. Niye anlamıyorlar dedim abi. Yalan söylüyorlar. Ben de diyorum ki ha? Ben de diyorum ki
hepsinin cevapları güzel yani, güzel yani. Güzel cevap vermişler.
evet.
Çok, çok orijinalini Rüştü abi söylemiş.
Rüştü abi çok orijinal.
Çok orijinal bir şey söylemiş.
Allah Resulü Müslüman şunu yapar mı demişler. Yapabilir. Bunu yapar mı? Yapabilir. Bunu yapar mı? Yapar. Peki yalan konuşur mu demiş. Asla. Konuşuyorsa diğerleri de zaten. Şeyde.